Defense oyunun 4. veya 5. bölümündeyiz. Hangisiydi unuttum. Oyunu uzun zamandır oynamadım. Yani birkaç gün önce girmiştim falan da tam hatırlamıyorum nasıl olduğunu. Öncelikle para kastık. Bu parayla yükseltmelerden son bir tane vardı. O da video izleme şeyi. Reklamları kaldır. Aslında ben interneti kapatıp reklamları kaldırdım. İnterneti kapattım. Bu yüzden reklam gelmiyor şu an. Ama sırf şöyle gözüksün diye bunu da satın aldım. Şöyle 120'de 120 olsun diye satın aldım. Onun dışında yeni şeyler alalım. Hareket slotu mu? Zaman hızlandırması. Zaman hızlandırması alalım. 5x al olsun. Onun dışında bu ne işe yarıyor acaba? Ona da bakarız sonra. Bu arada bu final olabilir ama olmayabilir. Yani benim kararıma bağlı. Ya oyunu bitirebilir. Yok, bu arada final olamaz. Pardon pardon. Unuttum. Final olamaz, doğru doğru. Daha birkaç bölüm daha var. Ben şunu demek istiyordum. Şu şey var ya. Buradan değil, yükseltmelerden şu gold olan yeri de fullleyip oyunu bitirmek istiyorum. Onun için bölüm dışlarında fazla para kasacağım. Onu söyleyeyim. Onun dışında böyle zor haritalar var. Şöyle gösterdiğim gibi böyle bir sürü harita var. Sadece ben bu en üstteki haritayı bitirmeye oynayacağım. Bunu bitirince final vereceğiz. Diğerlerini bitirmek istemiyorum. Çok yüksek onlar. Belki sonradan karar veririm, yaparım. Fikrim değişir. Onu bilemem. Şimdilik ne alalım? Drone mu alalım? Dondurucu mu alalım? SWAT, lazer tareti falan filan. Komutanlar var. Şu hareket slotunu alalım bari ya. Drone 30.000 alsak mı? End bonus olsun o zaman ya. Geri kalan da para gitsin. Burada da başlangıç parası falan filan. Evet, paramız bitti neredeyse. 16.000'imiz var. Ona da bir can alalım 15.000'e. 1400 paramız kaldı. Şimdi hemen oyuna geçelim. Umarım sesim iyi geliyordur. Şuradan devam ediyoruz. Dead Rocking. Neyse, yanlış okumuş olabilirim. Şimdi APC kanyonların orası da güzelmiş. Aa bak burası da güzelmiş.
Tamam ya, şuraya yerleşek. Üste Marin koyacağım, Marin. Çünkü arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışıyorum. Yani yıldız alarak bitirmeye çalışmayacağım. Video içinde sadece böyle oyunu kazanmaya çalışacağım. Bölümü geçmeye çalışacağım daha doğrusu. Bölümü geçince artık benim için o bitmiştir. Video dışında ben yıldızları kasıyorum. Onları da video içinde göstermek isterdim ama çok uzun sürer diye yapmıyorum. Yoksa yapardım normalde. Bu arada hop, dur dur. Bu çok sıkıntılı oldu. O zaman buraya mı olsun? Sen buraya gel. Şuraya şu Tesla kulesini koyuyorum. Şöyle buraya gitsin geri. Çok sıkıntı oldu bak, bu SWAT geldi. SWAT karakteri geldi. İşim bozuldu ya. Para da yok. Başka şey de yapamıyorum. Şuraya bir tane daha şey alacağım da. Lazer taracı. Lazer taracı diyorum, pardon. Şey neydi onun adı? Bu lazer kulesi neydi ya bunun? Ha, Tesla. Tesla kulesi alacağım bir tane daha. Şöyle alalım. Tesla kulesi, evet. Doğru okumuş. Bu arada şurada binlik yükseltmeler var. Kamyonlara çalıştırıyor. Onları da açalım bari, en azından birkaç tane birisini öldürsün. İş görüyor en azından. Hiç yoktan iyidir. Şunu da çalıştırayım. Allah kahretmesin. Hız çok yüksekte ya arkadaşlar. Ondan dolayı adamı oraya götürdüm. Götürür götürmez öldü. Devam edelim. Ölümden başlamayacak. Ölmeden önce birkaç wave'den başlıyor herhalde, evet. Hız 5x bu arada şu an. Satın aldım ya, ondan dolayı 5x'e çıkmış hız. Bunu yeni fark ettim. Şöyle Tesla'yı yükseltek. Diğer Tesla'yı da yükselttik. Marine'i yükselttik 750'ye. Yok, 750 Marine'i yükseltmeyek. Bu arada sesim umarım iyi geliyordur. Sesi kısıyorum. Hemen geçen hatayı yapmayacağım tekrar.
Marin ölecek gibi. Ama şu APC kanyonları çalıştırmak istiyorum. 5x fazla mı yüksek geldi acaba? Biraz düşürebilirim de yok ya, idare ediyor şu an. Şu APC kanyonu bir tane daha var. Onu da çalıştırayım. Ondan sonra şey yapacağım. Adı neydi? Bu adamlara başlayacağım yükseltmeye. Şöyle bir tane daha yükseltme aldık. APC kanyonlar ya işte adını bilmiyorum da APC kanyon diye biliyorum ben. İş görüyor. El bombasını yükseltmemiz çok şey yarıyor. Yarıyor daha doğrusu. 2000'e de şunu aldık mı? Evet. Şuradan şey aldık. Bu alanı ben video dışında bu arada bitiririm herhalde bunu. Şimdilik böyle kolay oluyor. Bu arada bu harita kolaymış. Video dışında kolayca bitirilir bu. Tabii yükseltmeleri yaptığım için bana kolay geliyor da. Siz de bu zamana kadar yapmış olursunuz herhalde. Yapmışsınızdır daha doğrusu. Eğer oynuyorsanız tabii. Yanlış bunu söylemedim. İlk başta söylemem lazımdı da neyse. Evet, kapıdakileri de yükseldik. Yükselttik. Evet, 1200 vuruyor bunlar artık. Bu arada bölüm bir 20 dakika ile 30 dakika arasında yapmayı planlıyorum bölümleri. En son öyle yapıyordum diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Hala hasar görüyorlar, ona yapabileceğim bir şey yok herhalde. Bu arada bu 25 wave'miş. Ondan dolayı bu, pardon 25 dalgaymış işte. Ondan dolayı bu kadar kolay herhalde. Neyse sorun yok, alırız. Ama sadece bu videoda sadece bu haritayı bitirebiliriz. O olabilir yani. Başka bir haritaya geçemeyebiliriz. Uzun sürerse tabii. Uzun sürmeyebilir. Buralara da taret mi koysam acaba? Şöyle yakıcı. Gel gelmez yakıyor. Ya yakanı mı koysam acaba yoksa başka bir şey mi? Top mu koysam? Top koyayım ya oraya. Biraz daha para biriksin.
Bu arada ikinci adamı da fullledik neredeyse. Yok, fulllemişiz daha doğrusu. Şu an otomatik taret değil. 2000 yükseltme verince otomatikleşecek. Tamam, otomatik oldu. Yanına bir tane daha taret alıp onu da otomatik yapacağım. En arkaya da bir tane taret alıp onu da otomatik yapacağım. Ortası da öyle olacak. Onlar da bir yükseltim yaparız herhalde. Şu tarafa doğru bassın şimdilik. Otomatik olmadığı için. Ama oldu şimdi. Buralara acaba otomatik mi koysam taret? Şu köşelere. Güzel olabilir aslında. Hatta onu bir yapayım ben bu. Neydi onun adı? Neyse, bu dalgada değil de bir sonraki dalgada yaparım herhalde. Şöyle şu ortalara da taret koyarım o zaman ya. Bir de bu taretleri yükseltirsek yüksek hasar vururlar. Evet. Neyse, şimdilik yapmayacağım o köşelere falan taret koymayı. Şöyle şu anki taretleri yükseltirsem sorun olmaz herhalde. Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Bu arada marinlerin canı çok azalıyor. Kaçmış? 600. 600 iyi miydi bilmiyorum da. İyi olmayabilir. 3600 vuruyor. Zombilerin canı 2900. 2400 vuruyor orta derece. Sen git al bakalım. Bak hala hasar yiyorlar fazla fazla. Olmazsa şu iki köşeye de marin koyarım. Ya da taret koyayım ya oraya da. Sonuçta dalga bitmek üzere. Ne gereği var? Ya da cimrilik yapıp parayı biriktirek. Sonuçta 4 dalga kaldı. Belki bu cimrilik değildir. Belki şeydir. Başka bir şeydir ama ben bunu yapacağım. Elimde bu kadar bomba varken niye ben bunları harcamayıp şey yapayım? Bu bombaları harcarım boss gelince. Bu kadar hepsini yükselttik sonuçta. İdare eder. Mesela şuraya bir attım gitti. Şuraya bir yancı bomba attım mı şöyle girişe geçemezler artık. Geçseler de yakar.
Tabi zamanla o yanıcılığı gidiyor herhalde. Atarım ben de bol. Ondan bol ne var? Şurada bize bu şey atan bir şey, yaratık var. Aa, ben yaktım diye benimki de gidemiyor. Neyse, ben gidemiyorsam zombi hiç gelemez. Gidemez yani. Yakak o yüzden. Ama duvarın dibinden sıkıyorlar bu sefer. Oo, bu sefer daha beter. Neyse, yapacak bir şey yok, artık yaktık. Bundan sonra yakmayalım. Yoksa duvarın dibinden sıkıyorlar. Yani vuruyorlar daha doğrusu. Öyle çok sıkıntı oluyormuş. Onu fark ettim. Oyunu durdurmuşum bir dakika. Final wave'deyiz. Artık 2x'i alalım. 5x'ten çıkalım. Şöyle şuraya şu boss'a bir tane tam boss ezildi zaten. Nerede diğer boss? Bu kadar mıydı boss? Boss yok mu başka? Yok herhalde. Bu arada arkadaşlar, bu düşündüğümden daha hızlı bitti galiba. Ben böyle bir 20 dakika falan sürer sanıyordum. 14-15. dakika falan gireceğiz. Daha 14. dakikadayız da 15. dakikada falan biter. Yo, daha 14'te bitti, tamam. End the mission diyorum çünkü videonun içerisinde daha fazla yıldız almaya çalışmayacağım. Hemen şöyle bitirmeye oynayalım. Dediğim gibi video dışında ben böyle oyunları oynaya oynaya hem para kasacağım hem de böyle şey kasacağım. Neydi onun adı? Unuttum, neydi ya? Neyse işte hem pardon, yıldız kasacağım, doğru doğru. Onu nasıl unutabildim ama neyse. Bakalım. Şimdi buraya da ne yapılır? Düşünüyorum. Ben bu adamı paralı askere hiç kullanmadım neredeyse. Burada denesem mi acaba? Marine'den daha fazla para istiyor. Paralı asker. İlk defa kullanıyorum, evet. Yanlış bilmiyorsam ilk defa kullanıyorum. Hızlı bir 5x al. Neyse, hadi paralı askerlerden olsun bu şeyde. Tam ortaya bir pompalı koyalım. Gelene pompalı karşılasın. Şuraya da bir pompalı. Şuraya da bir paralı asker.
Şuraya da bir paralı asker. Tamam, şu yukarılarda kalsın bizimkiler. Sen bir git gel. Hepsine birer upgrade yapalım, yükseltme yapalım. Paramız gelirse daha da yapacağız. O girişte kapıda bekleyen pompalılar iyi iş yapar diye düşünüyorum. Paralı askerler de uzaktan vuracaklar. Ama bu kalkanlar çok iş zorlaştırıyor. Çalıştırdık. Alan yükseltmesi yapalım bari. 500'lük. Aa bak. Üf, patlayan zombi var. Patlayan zombiden hasar yiyoruz o kadar. Anladım. Molotoflular herhalde her round, her dalga molotofu yenileniyor yanlış bilmiyorsam. Yanlış biliyor da olabilirim. Aa, bu arada ben başka bir şeye yükselttim. Ben 500 yükseltme yapacaktım. Onun yerine şunu binlik yükseltmesini yaptım. Neyse, olur öyle şeyler. Dur bir dakika. Şunu buraya bir çağır. Seni de bir yükseltelim. Tamamdır. Şimdi sana binlik yükseltme yapacağım. Çünkü alan koruması yapıyorum. Çünkü senin canın azalıyor. Üf, buraya bir destek lazım. Buranın canı çok azalıyor. Binlik yükseltmeyi yapacağım. Yaptım. Tamam. Senin canın çok azalıyordu. Ondan dolayı şu adamın canı çok azalıyordu. Ondan dolayı yükseltmesini yaptım onun. O bunu da azalıyor. Bunun yediler. Allah kahretmesin, az kalsın yiyorlardı. Onun da yükseltmesini yaptık. Onun da yükseltmesini yaptık. Sadece onu kal 3 tane adam kaldı yükseltmesini yapmayalım. Alan yükseltmesi bu arada. Umarım kazanırız bu arada. Allah, boss geldi. Oyunu durduramadım. Şimdi durdurdum da. Şöyle bütün bombaları buraya sallayalım. Tamam, artık öldü o. Boss'u öldürmenin yöntemi işte.
Aa, orayı yaktım ya, ondan gidemiyor. Şimdi gitti. Evet, paramız var şu an hazır. Seni hadi bir 2000'lik yaptık. Oo, yiyorlar bunu. Yakalım şöyle. Ona vuranlar bari şey olsun. Ölsün yani. Para şu an az kazanıyoruz ya. Ama bunda da 25 dalga varmış gerçi. Daha var yani. Hadi bir 2000'lik yükseltmeyi de yaptık. Buna çok vuruyorlar ya. Şu sol taraftaki yeri bu arada, ooo, buraya bak. Tamam, sağ taraftaki çok zor durumdaydı, ona yardım ettim mecbur. Bombasını harcadım onun. Sen git bir gel. Yapma onu. Öldü mü o? Aha, öldü. Hareket ettirme var. Aa. He, bunu hareket ettiriyoruz böyle. Mesela bunu 300 dolar verdim. Bunu buraya 300 dolarım boşa gitti, evet. Tamam. Bu işe yarıyor. Vay, güzel. Sen gel buraya, buraya gel. Şimdi bir dakika, alanı yavaşlattım. Sana bir 2000'liği yükselttik. Sen 1200, tamam. Tamam, şimdilik sıkıntı yok sol tarafta. Sağ taraftaki sıkıntıyı nasıl gidereceğiz onu bilmiyorum. Şu sol tarafı yükseltmelerini fulllemek istiyorum bir an önce. Evet, geri çıkardık. En sol taraftaki adam fullendi. Tamamlandı yani. O abo, bak bu da çok yiyor. Şu uzaktan vuranları vuramıyor mu bu? Vuruyor. Ama önceliği başka herhalde, ondan dolayı. En yakın kime ise ilk ona sıkıyor, ondan dolayı. Hadi yükseltelim onu da. O çok geldiler, çok. Yavaşlatalım da neyse. Tamam. Üçlü, pardon, sol yerdeki yerde sadece pompalı adam kaldı yükseltilmeyen. Onu da yükseltiriz.
Hemen yükseltmeye başladık bile. Öldüremezler herhalde oradaki adamı. Öldüremediler, evet. En sağ taraftaki adamı öldüremediler. Bu arada sol taraftaki adamların hepsi tam. Artık oraya desteğe gerek yok şimdilik. Benim buraya destek yapmam lazım. Aha, boss gelmiş. Ben de neden şey bu kadar yedik diyordum kendi kendime. Aslında pek demedim ama yani neyse öyle. Evet, yükseltmeyi yaptık. Hop, bu niye çok yiyor bu sefer? Bu arada dalga bu oyunu bitirince herhalde videoda biter diye düşünüyorum. Çünkü 22. dakikaya gelmişiz. 22, hatta 23'e gireceğiz. Sen git bir al onu gel. Tamam, aldı. Sen de bir 2000'lik yapalım. Hadi sen kaldın bir tek. Pardon, iki tane kaldı. Bu alanları hareket ettirme işi de güzelmiş aslında. O kadar da kötü değil ama yani olmasa daha mı iyi olurdu acaba bilmiyorum da. Öyle. Şöyle oraya gitti. Senin bir alanını yükseltelim. Bu da fullenecek yavaş yavaş. Paralı askerleri de yani iyiymiş ama sağlıkları marinden daha yüksek. Vuruşları ne kadar bilmiyorum da. Yüksek mi yani ondan bilmiyorum da muhtemelen yüksektir. Ama bence şey tabii ki de bunlardan kat kat iyi. Komando. Sadece komandonun kötü yanı işte menzili düşük. Yakınına gelirlerse ancak sıkabilir. Yani öyle. Paralı asker yanıcı bomba var sadece marinlere göre. O da molotov zaten. Boss geldi, boss geldi, boss. Tamam, öldü.
Bu arada yavaştan fullledik. Sağ tarafı da. Evet, fullledik artık. Artık para kasmamız kaldı sadece. Geriye kalan 5 dalgada para kasacağım. Ve videonun sonuna geleceğim. Çünkü tam yarım saat olmasını beklemeyeceğim videonun. Gerek yok o kadarına. Bu arada çok bombam var sonuçta. Harcayalım sonuçta. Bu kadar var yani niye harcamayayım? Hem de yancıları harcayalım. Çünkü sonuçta yancı her tur yenileniyor herhalde. 3 tane veriyor. Paralı asker oldukları için. Şöyle ta neredekine atıyorum ama atıyorum mu oluyor. Şöyle geçiş yollarını kapatmaya denedim ondan dolayı. Şöyle geçiş yolları kapansın. Tek oradan geçsinler. Ama buradan da geçiyorlar. Tamam, artık oraya yöneldiler. Şuraya da bir yanıcı bomba attık mı yandılar. Yanıcı bomba tükendi neredeyse. Ama para kasıyoruz mu? Kasıyoruz yani, o kadar da biraz az kasıyoruz. Yapacak bir şey yok ona. Fazla para istiyor diğer şeyler. Bu arada adam ölecekti neredeyse. Sol taraftakine kaç tane kalkan geldi az önce. Bu arada adamların, zombilerin canı 4500. Bizim paralı askerler 5250 vurabiliyor en fazla. Pompalı adam daha fazla vuruyor tabii ki de. Bu arada adamı öldürecekler ya. Bu ne ya? Uzaktakine dalmıyor. Yani neyden? He, orada boss gelmiş olabilir. Son dalga olduğu için boss gelmiştir. Muhtemelen ondan o kadar azaldı canı. Bu arada umarım izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Muhtemelen bir düzenleme yapmadan atacağım bu videoyu. End the mission diyelim. 15.000 kazandık. 28.000'im var. Ben bunu video dışında dediğim gibi para kasacağım. Bu altın yükseltmeleri de tamamlayacağım. Öyle bir karar aldım. Premium'u zaten yapamıyorum. O paralı.
Girmeyelim neyse. Gördüğünüz gibi 7, 14, 20, 28, 40, 30 derken falan bir 500 binden fazla para isteyer burası muhtemelen. Belki bir ihtimal hepsini tamam açmam, yani hepsini tamamen açmayabilirim. Bunu demek istedim. Ama elimden geldiğince açmaya çalışacağım. Şu 70 binlik yüksel komutanları açmayacağım muhtemelen. En son açarım açarsam da. SWAT da varmış. Burada SWAT'ı da belki açarım. Öncelikle bu mermiler olacak önceliklerim. Bu canlar olacak. Bonuslar falan olacak. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım kusurlarım olmamıştır. Kusurlarım varsa özür dilerim. Elimden geleni yapıyorum. Onun dışında diyecek bir lafım yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.